Evet, bir dakikadaki dünyada sıra dağlar konumuz. Hemen oynatalım. Seterra programındayız arkadaşlar. Seterra'da hemen ne diyor? Tanrı Dağları. Tanrı Dağları nerede? Orta Asya'da yer alıyor. Hemen işaretleyelim. İşaretledik. Toroslar. Toros Dağları Türkiye'nin güneyinde. Kunlun Dağları. Bu Tanrı Dağları ile Himalaya arasında Sincan Özerk bölgesinde. Karpatlar Romanya'da. Hatta Karpatların Maradona'sı var. Atlas Dağları Fas'ta. Büyük ayırıcı dağ zinciri bu. Avustralya'daki ismi arkadaşlar. Avustralya'nın doğusu dağlıktır. Alpler Avrupa'da. Ant Dağları Güney Amerika. Himalayalar Hindistan. Kafkas Dağları Türkiye'nin kuzeydoğusunda. Rocky Dağları, siz bunu Kayalık Dağları olarak biliyorsunuz. Drakensberg Dağları. Nerede Drakensberg? Güney Afrika'da, Lesotho taraflarında. Appalaç Dağları ise Amerika'da. Ural Dağları Rusya.